Şehir Kulisi ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü program konuğumuz Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Fatih Erol. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Ee, hocam bugün sizlerle meme kanserini konuşacağız.
Evet.
Ee, tabii ki çok fazla kanser vakalarıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ee, meme kanseri bu kanser vakalarının içerisinde nasıl bir konuma sahip?
Meme kanseri şu an dünyada artık yapılan son çalışmalarda önceden kansere bağlı ölümler arasında akciğer kanseri birinci sıradaydı. Meme kanseri ikinci sıradaydı. Ama artık son yapılan çalışmalarda meme kanseri akciğer kanserini de geçerek kansere bağlı ölümler sırasında artık birinci sırada. Ve e, kadınlarda her sekiz kadından birinde artık görülen bir kanser. Sıklığı o kadar fazla. Her sekiz kadından biri e, yaşam süreci boyunca meme kanserine maruz kalabiliyor.
Ee, hocam peki meme kanseri denildiğinde aslında vurgulanan nokta da erken teşhis. Ee, erken teşhis neden hayati bir öneme sahiptir meme kanserinde?
Ya, tüm kanserlerde olduğu gibi meme kanserinde de e, bizim için erken teşhis çok önemlidir. E, tümörler, kanserleri biz evrelere ayırırız. Evre bir, evre iki, evre üç, evre dört diye. E, daha küçükken, bir santimin altındayken ve iki santimin altındayken evre bir ve evre iki de kanseri, tümörü yakaladığımızda buna e, müdahale şansımız daha fazla oluyor. E, daha küçükken e, küçük bir operasyonla kurtarma şansımız varken evre üç ve evre dörtlerde farklı organlara, etrafındaki organlara ve evre dörtte uzak organlara yayıldığında e, tedavisi güçleşiyor ve hastanın yaşam süresini de etkiliyor. Ama evre bir ve ikide yakaladığımızda e, eğer mesela meme kanseri için spesifik konuşursak e, daha evre bir ve evre ikideyken herhangi bir organa, koltuk altına, karaciğere, kemiklere, beyine, akciğere metastaz yapmadan e, bunu yakaladığımızda e, küçük bir meme koruyucu operasyonla e, hastanın hayatını e, etkilemeden tümörden kurtarmış olabiliyoruz. Ama bu tümör ilerleyince hem tümör boyutu büyür hem de işte meme kanserinde koltuk altına yayılma olur. E, omurgada, sırt omurgaya e, kemiklerine metastaz yapabilir, karaciğere, akciğere, beyine metastaz yaparak e, tedavi güçleştirebilir. O zaman ameliyattan önce bazen kemoterapi yapıp ondan sonra ameliyat etmek gerekebilir. Ve ameliyattan sonra kemoterapi, radyoterapi süreçleri olabiliyor. E, bunda yani e, tümörün evresi ilerledikçe bizim tedavimizi, tedavimizi de güçleştiriyor. Başarı şansımızı azaltıyor. Ondan dolayı erken evrede yakalamak e, hastanın hem daha küçük operasyonla hastanın hayatını ve yaşam süresini etkilemeden kurtarmış olabiliyoruz.
Evet hocam, o yüzden erken teşhis gerçekten de çok önemli. Hocam bize belirtilerinden bahsedebilir misiniz meme kanserinin?
Memede ya da koltuk altında e, ele gelen kitle hissetmesi hastanın e, kendi muayenesinde, e, meme başında çekilme olması veya meme, meme başındaki anatomik yapının bozulması, bazen meme başında soyulma, e, renk değişikliği, kızarıklık olması veya memenin kendisinde ödem, şişlik ve çekmeler olması, meme e, veya da meme başında kanlı akıntı olması meme kanseri şüphesi uyandırabilir. E, kişinin her zaman düzenli olarak e, ayda bir ve iki defa veya her banyo yaptığında e, mutlaka kendini elle muayene etmesi gerekir. E, meme dokusunda anatomik e, olarak farklı bir doku hissediyor mu? Bir sertlik var mı? Eline geldi veya meme, memede bir kızarıklık var mı? Meme başında bir çekme var mı? Akıntı var mı? Bunları değerlendirmesi lazım. Böyle bir durumda mutlaka hemen bir genel cerrah gitmesi lazım. Ee, hasta geldiğinde biz kendimiz elle muayene ederiz. Koltuk altına bakarız. Meme dokusunu iyice ayrıntılı bir şekilde muayene ederiz. Ee, hastanın yaşına göre e, ilk başta ultrasonla bir değerlendiririz. Ee, eğer kırk yaşın üzerindeyse beraberinde bir de mamografi çekeriz. Şüpheli bir lezyon varsa e, biyopsi yapmamız gerekir. İğne biyopsi şeklinde yapıyoruz. Ha, toplumumuzda şöyle bir yanlış algı var. Acaba hani biyopsi yaparsam tehlikeli olur mu, yayılma olur mu? Yok, iğne biyopsinin herhangi bir zararı, bir tehlikesi, bir riski yok. E, biyopsi yapıp oradaki dokudan örnek alıp patolojiye göndeririz. Ona göre teşhis ederiz. Tümör veya çeşidi neyse artık.
Ee, peki hocam yaş sınırını sorsam, yani kırk yaş altında da artık bekleniyor mu meme kanseri?
Yani şöyle, e, adet görmeye başlayan her kadının meme kanseri olabilir. Yani on iki on üç yaşından itibaren meme kanseri artık görüyoruz şu an. on beş, on altı, on yedi yaşlarında meme kanseri de görebiliyoruz. Ondan dolayı yani bir bayan adet görmeye başladıktan sonra düzenli olarak muayene olması gerekiyor. Kendisini muayene etmesi gerekiyor. otuz yaşından itibaren ise mutlaka her yıl bir genel cerraha gidip meme muayenesi olması lazım. Beraberinde ultrason çekilmesi lazım. kırk yaşından itibaren de yine her yıl meme e, muayenesi olması lazım. Yılda bir mutlaka ultrason çekilmesi lazım ve iki yılda bir mamografi çekmek lazım kırk yaşından itibaren. elli yaşına geldiğimizde ise yine düzenli olarak yılda bir meme muayenesi artı ultrason çekilmesi. elli yaşından itibaren artık yılda bir mamografi kontrolü yapıyoruz. Ee, bu şekilde kontrol etmesi gerekiyor. Ee, meme kanserinin bazı riskleri vardır. Özellikle mesela erkeklerde meme kanseri görülür. Ama yüz kanserin doksan dokuzu meme kanseri bayanlarda görülür. yüzde bir erkeklerde görülebiliyor. İkincisi yaş ilerledikçe meme kanseri riski artar. Genelde elli yaşından sonra daha yüksek oranda meme kanseri görülebiliyor. Ama tabii gençlerde de artık görülebiliyor.
Üçüncüsü aile öyküsünün olması. Eğer annede, teyzede, kız kardeşte, halada meme kanseri varsa e, bu risk faktörünü artırır. Kişinin kendisine meme kanseri olma riskini artırır. Bir de e, bazı gen mutasyonları vardır. E, B R C A bir ve B R C A iki gen mutasyonları vardır. Bu gen mutasyonlarına maruz olan insanlarda, bu gen mutasyonları kişilerde pozitifse bunlarda da yüzde kırk ile seksen oranında meme kanseri görülebiliyor. Yani eğer B R C A bir ve B R C A iki gen mutasyonunuz varsa yüzde kırk ile seksen arasında meme kanseri olma riskiniz var yaşam süresinde. Ee, yine arkadaşlar bir de e, erken yaşta adet görmek ve e, geç yaşta menopoza girmek de meme kanseri riskini artırır. Yani erken adet bu şundan dolayı erken yaşta adet görmek ve geç yaşta menopoz e, menopoza girmek e, memenin uzun süre östrojen ve progesteron hormonuna maruz kalmasını gösterir. Bunda da meme kanseri riskini artırır. Artı hiç doğum yapmamış kadınlarda meme kanseri çok doğum yapanlara göre daha yüksektir. Veya geç yaşta ilk doğumunu yapanlarda, otuz otuz yaşından sonra ilk doğumunu yapanlarda meme kanseri daha yüksektir normal diğer kadınlara göre. Bunlar da risk faktörleri oluşturuyorlar.
Ama anladığım kadarıyla gerçekten erken teşhis çok önemli.
Kesinlikle evet.
Ee, onu da izleyicilerimize de hani erken teşhisi ben de vurgulamak istiyorum meme kanserinde. Ee, tabii meme kanseri, kanser fiziksel bir süreç olduğu kadar psikolojik etkileri de var.
Evet.
Ee, özellikle bu konuda hastaların da morallerinin ve motivasyonlarının daha yüksek olması gerekiyor değil mi hocam?
Kesinlikle. Zaten biz meme kanserinin artık tedavisinde ameliyatlar, radyoterapiler, kemoterapilerin haricinde bir de immünoterapi dediğimiz bağışıklık sistemini güçlendirerek e, bağışıklık sisteminin meme kanserine savaşmasını sağlıyoruz. E, tabii hasta meme kanseri olduğunu öğrendiğinde ister istemez e, işte memem gidecek, komple alınacak, işte süreci bilmiyor, korku var, ölecek miyim korkuları oluyor. Haliyle bir depresyon haline giriyorlar. Bir e, olayı bir kere ilk başta mutlaka ciddiyetini hastaya bildirmek gerekiyor ama bazen çünkü hastayı ameliyat olması konusunda şey e, ikna etmekte zorluk çekiyoruz. E, süreci güzelce anlatmak gerekiyor. E, ve doğru tedaviyle, doğru süreçle bundan kurtulabileceğini anlatırsak motivasyonu artırıp e, bazen psikiyatrik e, doktorları tarafından da e, yardım alarak onların desteğiyle süreci beraber yönetmek gerekiyor.
E, hocam peki bize böyle yaygın olan tedavi süreçlerinizden bahsedebilir misiniz meme kanserinde?
Tabii ki meme kanserinde hastanın e, eğer Tanı koyduğumuz sıradaki evre, erken evre, erken teşhis diyoruz ya. Evre bir ve ikide yakalarsak tümörü, meme tümörünü, meme kanserini, bunlar da e, eğer memesi de uygunsa, büyüklüğü ve tümörün yerleşimi uygunsa memeyi almadan meme koruyucu cerrahi dediğimiz sadece e, o kitleyi, tümörü etrafındaki sağlam dokuyla beraber çıkarıp bir de memeyi almadan, memeyi koruyarak bir de koltuk altındaki lenf bezlerinde e, yayılma var mı diye e, bakıp e, oradan örnekler alıp e, patolojiye gönderiyoruz. E, eğer koltuk altında yayılma falan yoksa e, herhangi bir kemoterapi, radyoterapi sürecine gerek kalmadan hastayı kanserden kurtarmış oluyoruz. Meme koruyucu cerrahi ile. Ama eğer ilerlemiş evrelerde, tümörlerde bazen ameliyat öncesi tümörü küçültmek, küçültmek için mesela koltuk altına yayılmışsa veya başka organlarda tümör yayılmışsa e, ameliyat öncesi e, kemoterapi, radyoterapi verip e, şey kitleleri küçültüp e, meme dokusundaki kanserli hücreyi küçültüp e, ondan sonra meme koruyucu ya da komple memenin alındığı ameliyatlar olabiliyor. Bunlarda eğer e, ileri evredeyse e, ameliyat öncesi kemoterapi, radyoterapi vermezsek ameliyattan sonra da muhtemelen e, yine kemoterapi ve radyoterapi süreçleri devam edecektir. E, artık buna göre hastanın şey, tümörün yerleşimine, büyüklüğüne göre e, yapacağımız cerrahi değişiyor. Ya meme koruyucu mu yapacağız veya komple e, memenin hepsinin alındığı mastektomi ameliyatı mı yapacağız? E, ve ameliyattan sonraki kemoterapi, radyoterapi süreçlerinde bu tümörün evresi, işte memeden aldığımız dokunun tümörün büyüklüğü, koltuk altındaki lenf bezlerinde tutulum var mı, tutulum varsa kaç lenf bezinde tutulum var. Bunları değerlendirip onkologlarla beraber ondan sonra ameliyattan sonra da kemoterapi ve radyoterapi süreçlerini takip ediyoruz beraber.
Hocam peki kadınların özellikle yanlış bildiği algılar meme kanserinde neler? Ee, yani
Bizim toplumumuzdaki en büyük algı şu hata, e, doktora gidersem acaba bir şey var derse ne yaparım?
Evet.
Sanki e, biz oraya o kitleyi koymuş oluyoruz. O aslında en büyük sıkıntı bu. E, çoğu bizim kendi yakınlarımızda da bazen çok geç fark edilen tümörler oluyor. Evre üç, evre dörtte yakaladığımız. E, korkuyorlar, utanıyorlar, çekiniyorlar. Ondan dolayı geç geliyorlar. Çok ileri evrede geliyorlar.
Çok sık oluyor mu evre üç dörtle gelen hastalar size?
Tabii tabii. Çok, çok.
Yani erken e, fark edip gelenlerin sayısı daha mı az?
Mesela benim bir kendi komşum vardı Samidik'te, üst kat komşumdu, emekli öğretmen. Yani ben sürekli görüşmeme rağmen benden bile saklamıştı, evre üçte yakalanmıştı tümörü. Ondan sonra ameliyatlar, kemoterapi, radyoterapi süreçleri. Neyse kurtuldu ama süreç biraz sıkıntılıydı ve hani erken fark etti, erken gelip bana danışsa, şey yapsa, bir ultrason neyse çok erken aşamada fark edip ilerlemeden daha küçük bir operasyonla e, kurtarmış olacaktık. Bir de yine e, toplumumuzda şöyle bir yanlış algı var. Bıçak değerse yayılır algısı var.
Öyle bir işte kansere bıçak değmez, bıçak değerse yayılır. Tam tersine e, erken evredeyken cerrahi de bunu kurtaracakken e, bazen çok ilerlemiş evrelerde artık ameliyat olma şansını da kaybediyor hasta.
E, dörtten sonra mı hocam?
Öncesinde kemo, yani evre üç dörtte falan yakaladığımız ameliyattan önce kemoterapi verip kitleyi küçültüp ondan sonra ameliyat etmek gerekebilir. Veya beyin metastazı varsa, akciğer metastazı varsa bazen artık ameliyat şansını yitirmiştir. Ondan dolayı erken evrede yakalayıp müdahale etmek önemli. Çünkü artık ilerleyince evreler müdahale şansımız azalıyor. Elimizdeki silahlar da azalıyor.
Yani tümörün yayılma açısından.
Ve yaşamın artık süresini etkileyecek pozisyona geliyor. Belki evre birdeyken tamamen tümörden kurtulmuş, kurtulma şansı varken evre dörtte artık hastanın iki üç yıllık ömrü kalmış oluyor.
Evet.
Kemoterapi, radyoterapiye rağmen.
Ama dediniz ya, gerçekten aile öyküsü de çok önemli. O yüzden de daha sık kontrol yapması gerekiyor.
Tabii tabii. Özellikle ailede, annede, teyzede, halada, kız kardeşte de e, kanser, meme kanseri veya kolon kanseri veya kanser geçmişi varsa bunlar mutlaka düzenli olarak altı ayda bir ya da yılda bir doktor kontrolünde muayene edilmesi, ultrason çekilmesi, yaşına göre mamografi çekip e, daha tümör çok küçükken olsa, yani tümör olacaksa bile küçükken fark edip bunu bundan şey kurtarmak gerekir.
E, hocam peki toplumu nasıl görüyorsunuz meme kanseri konusunda? Farkındalığı yüksek mi toplumun, yoksa farkındalık için çalışmaların mı yapılması gerekiyor meme kanseri konusunda?
E, kesinlikle bununla ilgili toplumun bilinçlenmesi gerekiyor. E, yani e, entelektüel seviyesi yüksek, öğrenim düzeyi yüksek insanlarda bile çok geç e, utandıkları için çok geç gelenler görüyoruz. Mutlaka yani bu, bu konuda e, bir meme kanseri olsun, diğer kanser olsun toplumu mutlaka kanserle konusunda. Hastanın bir şikayeti varsa e, memesiyle ilgili olur, e, akciğerle, kalbiyle olur, alakalı bağırsaklarla alakalı, alakalı olabilir. Erkenden mutlaka doktora gidip problemin ne olduğunu teşhis etmek gerekir. E, çünkü bazen artık son aşamada geliyorlar. Artık bunda da bizim de müdahale şansımız azalıyor. Mutlaka toplumun bu konuda bilinçlendirmesi lazım. Bazı e, işte değerleri, şeyleri kırmak gerekiyor. Yar, ön yargıları. İşte yok utan utanmak, işte aman kimse benim göğsümü, mememi görmesin. İşte e, veya aman doktora gidersem bir şey söylerse, bir şey çıkarsa e, veya bıçak değerse yayılır gibi algıları kırıp yani toplum bu konuda erken, yani hem meme kanseri olsun hem diğer kanserlerde erken e, tanı koymak için mutlaka yönlendirmek gerekiyor ilgili kurumlara.
E, hocam dediğiniz gibi gerçekten utanma, e, bu hastalığı kabul etmeme, anladığım kadarıyla e, bu süreçlerle de çok karşılaşıyorsunuz.
Evet.
E, yani bu açıdan gerçekten de utanılmaması gerekiyor ve bilinçli olması gerekiyor toplumumuzun. Tabii bunun için daha fazla açıklamalar mı yoksa seminerler mi bu konuda, yani toplumun bilinçlenmesi için?
Bunu şöyle, yani biz sadece işte kanser haftası ve meme kanserinin olduğu hafta değil de tüm artık e, yıla yayarak bir kamu spotu halinde e, Mutlaka bir sağlık problemi varsa ilgili branş doktoruna, ilgili kurumlara gidip mutlaka muayene olup e, teşhis, tanı konulması gerektiğini, hem meme alakalı olabilir, kolon kanserle alakalı olabilir veya farklı kanserle alakalı olabilir.
Hı hı.
Mutlaka e, şey, yani doktordan kaçmak değil de problem varsa mutlaka hastaneye gitmek gerekiyor.
Kesinlikle hocam, çünkü çok fazla yaygınlaştı e, meme kanseri. O yüzden e, bunun utanılması gereken de bir durum değil. Gerçekten de dediğiniz gibi erken teşhis çok önemli ve düzenli kontroller çok önemli. E, son olarak e, eklemek istedikleriniz var mı hocam?
Kanser insanları öldürmez. Geç teşhis etmek, geç tanı koymak öldürür. Ondan dolayı eğer memeyle alakalı veya herhangi bir sağlık probleminiz varsa mutlaka e, bu her hastalıkta olsun, e, kalple alakalı olabilir, karaciğerle alakalı olabilir, böbrekle alakalı olabilir veya kan hastalıkları olabilir. Ne olursa olsun probleminiz varsa mutlaka erkenden doktora gidip e, erken teşhis ve erken müdahaleyle e, problemden kurtulabilirsiniz. E, geç gitmek veya son noktaya kadar beklemek e, artık bizim de işimizi güçleştirir ve tedavimizi de zorlaştırıyor.
Peki hocam, kıymetli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben Güne Bakış Gazetesi'ne ve sizlere bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.